Merhaba, Doktor Halime Toros Dikici ben. Bugün sizlere kısaca mezoterapi nedir, biz mezoterapiyi hangi durumlarda kullanıyoruz onlardan bahsetmek istiyorum. Mezoterapi derinin orta tabakasına enjeksiyon yapmak demek. Mezoterapi bir teknik. Kullandığımız içeriğe göre hedefimiz farklı oluyor. İlk olarak mezoterapiyi ağrıyı kontrol amacıyla kullanabiliyoruz. Buna ağrı mezoterapisi deniyor. Boyun, bel, sırt ağrıları, tenisçi dirseği, golfçü dirseği, yumuşak doku travmalarında ağrının olduğu bölgeye direkt uygulama yaparak hedef organa çok kısa sürede ve hızlı bir şekilde ulaşımı sağlıyoruz. Kullandığımız ilaç dozu çok düşük olduğu için yan etki görmüyoruz ve etkinliği daha uzun süre devam ediyor. Diğer bir uygulama yöntemimiz yüz mezoterapisi. Yüz mezoterapisinde amacımız cildin parlaklığını, ince kırışıklıklarını ortadan kaldırmak, sarkmaları hafifletmek için buna yönelik maddeleri seçerek mezoterapi protokolümüzü oluşturuyoruz ve elde ettiğimiz solüsyonu yine derinin orta tabakasına enjekte ediyoruz. Üçüncü bir uygulama şekli saçlı deriye uygulanan mezoterapi. Bu da özellikle kıl köklerinin büyümesi ve beraberinde saç tellerinin kalınlaşması için uygulanıyor. Dördüncü bir yöntem de lipoliz mezoterapisi. Lokal yağlanmanın olduğu bölgelere uygulayıp zayıflamayı amaçlıyoruz.